Bugün sizlere bu cuma neler gelecek BİM mağazalarına hep birlikte canlı yayında bakacağız. Canlı yayınımıza başlamadan önce Bitlis'te şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize de başsağlığı diliyoruz. Başımız sağ olsun, vatan sağ olsun diyelim ve daha sonrasında yayınımıza başlayacağız. Görüşmeyeli nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Canlı yayın yapmayalı bir zaman olmuştu. Yavaş yavaş böyle bizler de şimdi gelen arkadaşları bekleyelim. Ondan sonra yayınımıza başlayacağız. Evet, gelen arkadaşlarımız var, izleyicilerimiz. Hoş geldiniz herkes. Selamun aleyküm demişler ve aleyküm selam. İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar. Evet, amin diyenler var. Bizler de aynı şekilde diyoruz ve hoş geldiniz. Funda Hanım da geldi. Hacker Hanım merhabalar. Some Plain Things merhaba. Sizler de hoş geldiniz. Hasan Bey, Mehmet Şakir Ceylan, Perihan Hanım, Mehmet, Seher Tekin, Zerrin Hanım, Ayşe Hanım. Evet, hepiniz hoş geldiniz. İlk defa katılanlar varmış. Esra Hanım onlardan birisi. Sizler de hoş geldiniz kanalımıza. Bu arada videoya başlamadan önce, yayına başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Sonradan unutuluyor. Tabii beğenirseniz çok seviniriz. Videomuzu beğenirseniz, hala abone değilseniz de abone olursanız onun için de mutlu oluruz. Çünkü böyle güzel yayınlarımızla sizleri hep aramızda görmek isteriz. Evet, fazla vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Bakalım neler var. Değerli arkadaşlar, sol tarafta sohbetiniz akıyor gidiyor. Ben resimleri kapatmasın diye ayrıca bir hazırlık yaptım. Zeynep Hanım, sizler de hoş geldiniz. Daha sonra sağ tarafta da resimlerimiz olacak. Şimdi solda siz yazmaya devam edin. Ben ürünleri anlatacağım. En son böyle bittiğinde sizlerin sorularına cevap vereceğim ve nerelerden, hangi şehirlerden yazdığınıza dair de yorumlarınızı alacağım. İlk defa katılanlar var. Hoş geldiniz kanalımıza, yayınımıza. Kanalımızda büyük bir aileyiz. 515 bin kişilik aileyiz. Sizlerle birlikte daha da kalabalıklaşıyoruz. Beğeni sayımız düşük. Onu arttıralım. Haberiniz olsun. 416 arkadaşımız var. 65 beğeni var. Daha sonrasında kontrol edeceğiz. Heyfer'den blender seti geliyor arkadaşlar. Bu cuma yani yarın 179 liraya 1000 watt gücünde. Lava'nın sevilen, beğenilen ürünlerinden döküm tencere. 26 santim genişliğinde ve 229 TL. Döküm kullananlar gerçekten farklı bir tadı ve lezzeti olduğunu söylüyorlar. Şimdi Tefal'den manuel rondo. Bu manuel rondolar da son zamanlarda marketlerde gördüğümüz aktüel ürünlerde çok önemli bir yer kaplıyor ve bayağı yani neredeyse 2-3 haftada bir geliyor hem A101'e hem BİM'e hem Şok'a.
Bu kez yalnız BİM mağazaları Tefal'in manuel rondosunu getiriyor. 500 mililitre hacminde ve o yüzden markadan dolayı da fiyatı 89,90, diğerlerine göre biraz daha yüksek. Lava döküm ızgara tavası kare ve kalp şeklinde. Burada kare şeklinde olan var. Kalp şeklinde olanın da kulpu kırmızı renkli, 89,90. Bu arada seste herhangi bir problem var mı? Beni hepiniz net duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir problem var mı? Sizlerden bir geri dönüş alayım. Bu arada sizler de hoş geldiniz Can Türk Hanım. Var mı herhangi bir problem? Ses iyi mi arkadaşlar? Ha, yok diyorlar. Ses iyi. Tamam, gayet iyi demişler. Güzel. Chefs'ten tek fiyatlı çelik ürünler. Şimdi burada arkadaşlar şu 16, 14 santimlik derin tencere cam kapaklı. Bu da 16 santimlik sahan. Burada ne alırsanız 39,90. Yani her bir ürün 39,90. Oval şık tepside 22,90'a gelecek yarın, yani bu cuma BİM mağazalarında 5 Mart kataloğunda. Bakalım başka neler var? Çeyizlik olarak da düşünebileceğiniz ve ev ihtiyaçlarında da kullanabileceğiniz Paşabahçe'nin ikili kulplu bardağı. Buna ne diyorlar? Latte bardağı filan ne diyorlar galiba. 17,90. Paşabahçe'nin üçlü Gaia su bardağını hatırlarsınız. Geçen aylarda bu da gelmişti yine. 3 tanesi 12,90. Paşabahçe'den ikili metal kulplu bardak. Birçoğumuzun evinde vardır zaten. Hatırlarsınız. Ben de bayağı böyle bunlardan çay içmişliğim vardır. İkili metal kulplu bardak 12,90. Paşabahçe'nin kapaklı bistro sürahisi de var. Bunun hacmi yazmamış ama bence tahminimce sanki böyle 2 litre gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Böyle 2 litre gibi biraz daha büyük bir sürahi. Lav'dan üçlü tatlı kasesi. Sadece tatlı kasesi olarak düşünmeyin ama buna dondurma kasesi gibi de görünüyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. 12,90 3 tanesi. Lav'ın Artemis serisi küçük kase, dışında güzel bir desen var. 2,50. Bu arada bir yandan sunarken gözüm de yorumlara takılıyor. Güzel yorumlarınız için çok teşekkürler ama sürekli sürekli akıyor yazılar. Maşallah arkadaşlar. Bakalım kaç kişi olmuşuz? Bakalım kaç kişi olmuşuz? Şuradan 395 arkadaşımız var. 126 beğeni var. Beğeni sayımızı biraz daha arttırabiliriz. Çok teşekkür ederiz. Devam ettiğimizde Lav'dan üçlü kahve yanı su bardağı, biraz daha düz bir deseni var. 7,95. Dijital mutfak tartısı. Ölçüm kapasitesi yüksek, hassasiyet sensörü, böyle gramajına göre ölçüyor, tartıyor. 29,90.
Krema pompası, şimdi pastacılık ürünleri de var. Krema pompasında sormuştu bir arkadaşımız, bu uçları muçları dahil mi diye. Tabii ki farklı farklı şekil çıkartan uçları var. Gördüğünüz şu setin tamamı 6.95 ve 4 farklı rengi var. Pembesi, lilası, böyle bej rengi ve mor rengi olmak üzere. Tek fiyatlı pastacılık ürünlerinde de böyle kürekler, farklı farklı işte spatulalar gibi şeyler de var. 4.95. Kapaklı hamur leğeni, üstte şeffaf bir kapağı var. 3-4 farklı da rengi var. 13.90'a alabilirsiniz. 10 litrelik hacmi var. Büyük bir leğen. Silicolife'dan ölçülü silikon hamur matını da yine 5 Mart'ta bu cuma BİM mağazalarında bulabileceksiniz. 26.90 ama tabii bu ürünler spot ürünler olduğu için yani sayılı olarak geliyor. Artık nasip kiminse o alıyor. Yapacak bir şey yok. Buzdolabı var Dijitsu'dan. Soğutucu ve net brüt hacmi yani 168-164 litrelik 1599 TL. Kum telinde cam set üstü ocağı, bu da 399 lira, 2 yıl garantili ücretsiz ürün kurulumu var. Fakir'den fincanlı filtre kahve makinesi 350 mililitre kapasiteli arkadaşlar. Şu gördüğünüz seramik bardağı ve kolay çıkarılabilir, yıkanabilir filtresi var. Zaten bu filtre kahve makinelerinde önemli olan aklınızda olsun filtresidir. Şimdi kimi böyle yıkanabilir filtresi oluyor, kimi de bazı ürünlerde de kağıt filtre gibi bir şeyler var. Böyle alınıyor internetten 50'li, 20'li olmak üzere. Yıkanabilir olanlar tabii daha hesaplı. 159 lira. Relax'tan çelik termos 2 litre hacminde ve 64.90, bayağı bir sıcak tutuyor, soğuk da tutuyor. Nasıl kullanmak isterseniz. İki bölmeli kaşıklık değerli arkadaşlar. İki bölmeli kaşıklık. Beyaz ve siyah renkli, hangisini isterseniz 12.50'ye alabilirsiniz. Tezgah üstünde şık duruyor gerçekten. Desenli kare saklama kabı. Bunda da bir hacim bilgisi yok ama benim tahminime göre böyle 2 ila 4 litre arası gibi. 9.95. Melamin Nihale farklı desenleri de bulabilirsiniz. 6.95. Keyif Abdullah Efendi markasından Keyif serisi Türk kahvesi çift fonksiyonlu iki kıvamında pişirme seçeneği var. Farklı renk seçenekleriyle 239 TL. İkili figürlü kurulama bezi, böyle tatlı figürler var. Kedicikli, ayıcıklı gibi farklı renkleri de bulabilirsiniz. 11.90 çok amaçlı dolap. Bu da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam şurası şöyle 175 santimetre, şurası da 60 santimetre olması lazım. 229 lira ama demonte ürünlerdir. Bakın bu mobilya ürünleri A101'de de BİM'de de Şok'ta da demonte ürünlerdir. Yani tek başınıza gidip böyle alabileceğiniz koliler olmayabilir, haberiniz olsun. Püsküllü koltuk örtüsü 170'e 200 santim ebatlarında, pamuk ağırlıklı tabii. Çocuklar için bir şey var mı? Var. Videonun ilerleyen kısımlarında. Bu da arkadaşlar 4 farklı rengi var. 19.90. Ortopedik visko yastıkta desenli pes kumaşı 39.90 normal yastık ölçülerinde. Bakıyoruz 380 arkadaşımız var ve beğeni 198'de. Bu beğeniyi 250'ye tamamlayabiliriz sizlerin desteğiyle. Paşabahçe'den ürünler var. Hasır cam kase 9.95. Yine Paşabahçe'den hasır cam tabak var. Bu da yine kenarları dalgalı 6.95. Paşabahçe'den Aurora çay seti. Aurora serisini hatırlarsanız Aurora serisi kenarları böyle kanallı gibi, tırtıklı gibi farklı bir deseni var. 34.90. Paşabahçe üçlü Gaia meşrubat bardağı var. Bunun da yine fiyatı 12.90. Ayaklı cam sunum tabağı var. Kayık. Çok güzel. Ben buna bakınca arkadaşlar gerçekten böyle tabaktan ziyade üstündeki o enfes görünen kurabiyeler dikkatimi çekti. 24.90. 15'li yumurta saklama kabı. Ben bunun 30'lusunu kullanıyorum. Gerçekten 30'lusu da bayağı bir iş görüyor. Doğrudan o organik yumurtaları içine koyuyorum ve dolapta hem daha temiz hem de düzenli bir duruşu oluyor. 5.95'te 15'linin fiyatı. Philips buhar jeneratörlü ütü 2400 watt gücünde ve alt aşağıda kocaman bir buhar haznesi var. 799 lira. Yatak örtüsü seti, ne var yatak örtüsü setinde? Böyle mor değil, ne rengi oluyor arkadaşlar? Bu vişne çürüğü mü? Böyle farklı bir renk, böyle yavru ağzı da değil. Değişik bir şekilde. İki tane yastık kılıfı var. Bir tane de battal boy 230'a 240 santim yatak örtüsü var. 79.90. Termal kadın taytı siyah renkli 19.90. Peluş sırt çantasının lacivert rengi var. Bir de kırmızı rengi var. Tabii ki 24.90'a alabilirsiniz bu çantaların da tanesini. Figürlü peluş cüzdan 4 farklı rengi var. Kırmızı, mor, pudra ve mavi olmak üzere 8.95. Alüminyum açılabilir telefon tutucu 29.90. Dijitsu'dan 50 inçlik uydu alıcılı Smart TV var. Şurası arkadaşlar bakın şöyle 127 santim ve Android 9 özelliği 4 çekirdekli ücretsiz kurulum imkanıyla 1.5 GB'da RAM'i var, 8 GB ROM'u var. 2899 TL.
Araç içi manyetik telefon tutucu 19.90, üçgen telefon tutucu da 19.90. Şermin Hanım, Yağmur Hanım sizler de hoş geldiniz bu arada. Devam ettiğimizde Pilsan'dan çocuklar için neler var diye sormuştunuz. Söyleyelim, asansörlü yol seti var. Pilsan'dan 39.90'a. Yarın Artcraft'tan piknik sepeti oyun hamuru seti 24.90. Barbie peri bebek 34.90 her bir bebek. Dede markasından boncuk takı seti de 24.90. Canlı yayınımızın 13. dakikasına doğru devam ettiğimizde değerli izleyicilerimiz beğeni sayısını 228 yapmışlar. Maşallah diyelim, desteğiniz için sağ olun, var olun. Devam ediyoruz. Damla Yayın Evi'nden Yaşasın Okuyabiliyorum serisi kitaplar 1.25. Beyin Bey karma kutu oyunları farklı çeşitleri var 19.90. MyNote tarif defteri, evet 12.90. Böyle yaptığınız güzel şeylerin tarifleri varsa veya arkadaşınızdan, komşunuzdan, akrabalarınızdan, annenizden, kayınvalidenizden güzel tarifler, tadı damağınızda kalan tarifleri kaydetmeniz için güzel tatlı mı tatlı tarif defterleri 12.90 tanesi. Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri, ister baton ister böyle yuvarlak tart kalıbı gibi 19.90. Kesilebilen sebze meyve oyunu, evet bir izleyicimiz söylemiş Sun Plantings, hani yorulmuyor musunuz diye. Arkadaşlar sizlerin desteğiyle, sizlerin moral motivasyonuyla, beğenileriyle, paylaşımlarıyla, WhatsApp'tan bizleri paylaşımlarıyla ve aboneliklerinizle enerjimiz daima yüksek. Tabi illaki bizler de insanız. Bazen işimiz oluyor. Bizim de bir ailemiz var. Bizim de eşimiz, çoluğumuz, çocuğumuz var. Onlara vakit ayırıyoruz. Bazen videolar geç kalıyor, bir şeyler oluyor ama sizlerin desteğiyle daha da güzel büyüyeceğiz. Hedefimiz 1 milyon aboneye ulaşmak. Articolo yapboz halısı 29.90. Clementoni 1000 parçalık puzzle 29.90 ama burada bir tanesi var. Farklı farklı resimleri de var. Uçar oyuncaktan sürtmeli karma araçlar 7.95. Hot Wheels fırlatma seti, bir tane de arabası var içerisinde. Böyle fırlatıyor gidiyor arabayı 29.90. Oyuncak bebek ve scooter büyük gibi duruyor ama oyuncak sonuçta nihayetinde biraz daha küçük 39.90. Ve arkadaşlar son ürün Comfort Family markasından kadın ve erkekler için eşofman altı, bir de böyle açık gri rengi var. Bunun da fiyatı 23.90. Evet değerli dostlar, şimdi sorularınızı alabilirim ama ondan önce tam böyle yayını kapatmadan önce bir soralım. Nerelerden, evet nerelerden yazıyorsunuz? Bu arada evet Şermin Hanım da dediği gibi yayınımızın video, canlı yayınımızın başında söylemiştik. Şehitlerimiz var. Bitlis'te helikopter kazası sonucu maalesef 11 Mehmetçiğimizi, vatan evladını kaybettik. Şehit oldular. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralarımıza da acil şifalar diliyoruz. Nerelerden yazıyorsunuz arkadaşlar? Samsun, Sakarya, Bursa, Batman, Ankara, İstanbul, Antalya, Malatya, Mamak. Ondan sonra İstanbul, evet, Gölbaşı, Midyat, Sapanca, Kocaeli, Malatya, Bolu, İstanbul, Gönen, Antalya, Sivas, Türkiye demiş. Evet, <laughs> ya biliyoruz Türkiye. Bahçeli Evler, Antep, İzmir, Karaman, başka Adana, Beyoğlu, Didim, yine Karaman, Samsun'a sevgiler olsun. Hatay, Payas, selamlar olsun Payas'a da. Hasanoğlan, Manisa, Antalya, Mehmet Şakir Bey ısrarla Türkiye yazıyor. Tamam, Türkiye'ye de selamlar olsun. Tüm Türkiye'ye. Ağrı, Ordu, Konya, Eskişehir, Bolu Merkez, Malatya, Milas. Milas'a da selamlar. Şırnak, Ordu, Van, evet dünya demiş. Paris, Paris'e de selamlar olsun. Antalya, Muş, Bulanık, Karaman, İzmir, Bucak, İstanbul, Samsun, Bolu, Çorum. Evet, Çorum'a da selamlar. Trabzon, Karaman, Kayseri, Malatya. Uzayıp gidiyor arkadaşlar. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkürler. Saatte fazla geç olmadan sizleri de meşgul etmek istemiyoruz. Çok sağ olun. Desteğiniz için sağ olun, var olun. Beğeniyi unutanlar varsa beğenmeyi unutmayın. Videolarımıza paylaşabilirsiniz ve abone olmayı da mutlaka unutmayın. Bu arada Şok Market videosu da şu an yayında. Canlı yayın bittikten sonra Şok Market'in 5 Mart aktüel ürünler videosunu da izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve mutlu geceler dileyelim. Şehitlerimize de bir kez daha rahmet diledikten sonra yayınımızı müsaadenizle sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi geceler.